Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir bileklik çalışması yapacağız kısmet olursa. Ben bu şekilde birkaç tane örnek hazırladım. Kum boncuklarını farklı kullanarak gümüş, bronz ve altın şeklinde. Siz de istediğiniz şekilde kombinini yapabilirsiniz. Düğünlerde ve nişanlarda her türlü abiye kıyafetlerinizi tamamlayacak gayet güzel bir takı olacağına inanıyorum. Bakın, hepsi birbirinden güzel. Bu şekilde. Dediğim gibi istediğiniz gibi kombinini yapabilirsiniz. Videomuza geçmeden önce sayfamızı beğenip paylaşırsanız, yorum yapıp e, abone olursanız seviniriz. Sizin desteğinizle büyüyoruz. Şimdiden teşekkür ederim. Modelimizin anlatımına geçerken şu modellerimizi bir kaldıralım. Şu şekilde dört milimlik yuvarlak kristalimiz var. Bu şekilde yine aynı renk tercih ettim ben. altı milimlik yuvarlak kristalimiz var. on bire sıfır kum boncuklarımız var. İsterseniz ona sıfır da kullanabilirsiniz. Kum boncuklarımla uyumlu kapama aparatlarım var. Kapama ve iki tane halka. Şimdilik bunları kenara alalım. Ve yavaş yavaş anlatımımıza geçelim. Ve doğal olarak iğnemiz, ipliğimiz var. İlk etapta bizim dört milimlik kristallere en son ihtiyacımız olacak. O yüzden büyük kristallerimizle başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle iki, dört, altı adet kristal ve aralarında kum boncuk. Kristalle başladık. Kum boncukla bitirdik. Şimdi aşağı kadar indirelim ve bir düğüm atalım. Ben düğümlerimi çiftli atıyorum. Siz nasıl istiyorsanız öyle tercih edebilirsiniz. Şimdi herhangi bir kristalimizden çıkacağız. Çünkü çalışma alanımız kristallerimizi kullanıyoruz ortak olarak. Evet, şu kristalimizden çıkalım.
Bu şekilde. Şimdi kristalimizi ortak kullanacağız. O yüzden kumla başladık, kumla bitirdik. iki, dört, beş tane kristalimiz var. Ve aynı ipimizin çıkmış olduğu kristalden geri geçiyoruz bakın arkadaşlar. Ve burada bir yuvarlak oluşturuyoruz. Şöyle, evet. Şimdi tam bu ipimizin çıkmış olduğu kristalin tam karşısına kadar ilerleyeceğiz. Şöyle çevirelim daha rahat. İlerleyelim. Evet, tam burası. Bu işlemi bilekliğimizin ne kadar uzun olmasını istiyorsak o kadar devam ediyoruz. Bir eksik bir fazla, onda sorun yok. Yine hep bu şekilde devam edeceğiz. iki, dört, beş. Yine aynı buradaki kristalimizden geçiyoruz bakın. Dediğim gibi bileklik boyumuzca bu şekilde devam ediyoruz. Bilek boyunca. Kiminin ince olur, kiminin kalın olur, onu bilemem. En güzel ayar kendi bileğinize göre ayarlamaktır. Yine orta kristalimizden geçiyoruz. Ve aynı şekilde bileğimizin tamamlayana kadar devam edelim. Ben sonuna kadar geleyim, orada görüşelim. Ben sonuncu modelime geldim arkadaşlar. Yine en son sonuncuyu beraber yapalım diye. Benimle aynı büyüklükte yapacaksanız bilekliğinizi arkadaşlar altı milimetrelik kristalden elli altı adet gerekiyor. Ölçüsünü de sonunda veririm. Kaç santimetre ulaştığını kapamasıyla birlikte. Bileğinize uyuyorsa ona göre sayıları kullanabilirsiniz. Küçük kristalimizden de on üç tane gerekiyor. Bakın iki, dört, beş tane kristal. Başında, sonunda ve aralarında kum boncuk. Şu şekilde geçiyoruz. Şöyle. Şimdi her zamanki çalıştığımız boncuğumuza kadar, ortadaki kristalimize kadar ilerliyoruz.
Bu şekilde. Şimdi üç kum, dört milimlik bir kristal, yedi kum takıyoruz. Aşağı kadar indiriyoruz. Şimdi bu kristalimizden şu şekilde geri geçiyoruz bakın. Şöyle tekrar göstereyim. İpimiz burada. Şu şekilde kendimize doğru geri geçiyoruz. Gördünüz mü? Şimdi buradaki gibi yeniden üç adet kum daha alıyoruz ve kristalimizden geçiyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar bu kapama yerimizde hem kapama yerimizi yaptık. Şimdi yavaş yavaş e, aradaki süslerimizi yapmak için bakın ipim burada. Ben kum, kristal ve kum geçtim. Ya şu yanlarda kalan ikişer kristalim var bakın. Ortasındaki kum boncuğa kadar ilerliyorum. üç tane kum boncuk alıyorum. Bakın. Aynı kum boncuktan tekrar geçiyorum. Şu şekilde. Aynı kum boncuktan tekrar geçiyorum ve burada bir süs oluşturuyoruz. Bakın. Şimdi bu süsten şöyle karşılıklı hepsinin yanlarında olacak bu süsten arkadaşlar. O yüzden iğnemiz bizi yönlendiriyor zaten. Ona göre takip edersiniz. Bir sağda bir solda, dönüşte de diğer taraflarını yapıyoruz. Bu şekilde bakın iğnemizin çıktığı en son kum boncuktan geçiyoruz. Ve buradan bir süs oluşturuyoruz. Bakın. Ah pardon. Evet. Gördüğünüz gibi bir sağda bir solda, bir sağda bir solda. O şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi tekrar çalışacağımız boncuğa kadar ilerleyelim. Bakın. Dediğim gibi iğne ve ip sizi yönlendiriyor zaten arkadaşlar. Şimdi tekrar üç tane kum boncuk alalım. Ve aynı en son çıktığımız kum boncuktan tekrar geçiyoruz. Şu şekilde bakın. Evet. Böylece hem süsümüz oluşmuş oluyor. Şimdi tekrar kristalimizden ortadaki geçiyoruz. Ve Evet, çalışacağımız yere kadar geldik. Şimdi ben diğer dönüş yerine kadar geleyim arkadaşlar. Sonuncuya kadar geldim. Sonuncuyu beraber yapalım. Dönüş yerini de diye. Şuradan kum boncuğumuza kadar geliyoruz. Şunu da hatta yakalım. Şimdi yine üç adet kum boncuk alıyoruz. Buradaki kristalimizde kalacağız ki kapama yerini yapalım bu tarafında diye. Dediğim gibi artık altı milimetrelik kristallerle işimiz kalmadı. üç kum, bir kristal, dört milimlik rondela, yedi kum takıyoruz ve aşağı kadar indiriyoruz. Kristalimizden kendimize doğru geçiyoruz bu şekilde. Şöyle kapama yerimiz oluşmuş oluyor. Ve tekrar üç kum takıyoruz. Bakın bu kristalimizden tekrar geçiyoruz. Gördüğünüz gibi bu tarafını da hallettik. Şimdi bakın şu şekilde bir şeyimiz oluştu. Bir sağda var, bir solda, bir sağda, bir solda. Şimdi bunların tam karşılarını yaparak bu sıramızı tamamlayacağız arkadaşlar. Önceki yaptığımızın aynısını yapacağız. üç adet kum alıyoruz. En son çıktığımız kum boncuktan tekrar geçiyoruz. Bakın böyle kristalimizden, kum boncuklarımızdan geçerek çalışacağımız kum boncuğumuza geliyoruz. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi zaten dediğim gibi iğne sizi yönlendiriyor arkadaşlar. Bakın tamamlanarak gidiyor. Bir sağa bir sola eksik olan kısımları tamamlıyoruz. Ben sıramın sonuna kadar geleyim. Diğer kısım için görüşelim arkadaşlar. Sonuncuya geldik arkadaşlar. İpimizin de şu şekilde en son kum boncuğumuzdan geçiyoruz. Ve ipimizi bir yerde koparacağız ve üçüncü kısma geçeceğiz arkadaşlar.
Ben bir düğüm atayım şurada. Son kısmımıza geçelim. Evet. Şimdi iki iğnemizi taktık. Dediğim gibi ben bu işe yeni başlayan arkadaşlar için daha kolay olabilmesi için bu şekilde tercih ettim. Ama takı işini sürekli yapan arkadaşlar tek iğneyle de gayet rahat yapabilirler. Şöyle ortalayalım ipimizi. Evet. Şimdi şöyle güzelce gözüksün. En son kısma geçtik arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim ben size. Şimdi şu üstteki süslerimizi yapacağız. Onun için de üç adet kum birine takıyoruz. üç adet kum diğerine takıyoruz. Bakın. Kum boncuklarımızı indiriyoruz iğnemizden ve dört milimlik kristalimizden iki iğnemizi birden geçiriyoruz. Bakın. Gördünüz mü? Şimdi burada şöyle bir şekil oldu gördüğünüz gibi. Bakın. Şimdi işte o yüzden demiştim tek iğneyle zorlanabilirsiniz diye. üç kum bir iğnemize takıyoruz. üç kum diğer iğnemize takıyoruz. Bakın arkadaşlar. Üçer tane tekrar kum taktık. Şuradaki kristallerimizi kullanacağız ortak. Daha önce kullandığımız. Bakın bu ipimiz bu tarafta. Bakın bu iğnemiz, ipimiz burada olduğu için buradan geçiyoruz. Bu iğnemizi de buradan geçeceğiz. Önce bunu bir geçelim. Bu yerine bir otursun. Evet. Şimdi bunu da tam tersine buradan geçiyoruz. Bakın. Gördüğünüz gibi şeklimiz oluştu. Bundan sonra artık hep bu şekilde devam edeceğiz. üç kum birine takıyoruz. üç kum diğerine takıyoruz. Bakın. Ve aynı iğneyi, iki iğneyi pardon, aynı kristalden geçiyoruz bu şekilde. Burada çaprazlama yapmıyoruz. Şöyle indiriyoruz aşağı kadar. Şimdi iğnelerimizi ayırıyoruz. üç kum tekrar birine takıyoruz.
Bu şekilde üç kum diğerine takıyoruz. O da bu şekilde. Şöyle düşmesin. Şimdi bakın, bu iğne buradan, bu iğne buradan. Çaprazlamayı burada yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Şimdi bu iğnemizi çekiyoruz bu taraftan. Bu iğnemizi de bu taraftan geçiriyoruz. Şu şekilde. Ve desenlerimiz ortaya çıkıyor. Ha, şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Tek iğneyle demek istediğim oydu. Şimdi ben onu bir göstereyim. O şekilde de yapabilirsiniz. üç kum, bir kristal, üç kum yaptım. Şimdi şuradan geçtim. Kendime doğru bakın. Daha sonra diğer iğnemi alıyorum. Tabii bunu bileklik boyunca yaparsanız daha rahat olur. Şimdi ben size göstereyim diye. üç kum taktım. Kristalden geçtim. Bakın. Tekrar üç kum takıyorum. Ve bu ipimiz burada olduğu için biz tam tersinden giriyoruz. Ve burada böyle bir şeklimiz oluşuyor. Gördüğünüz gibi iki türlü de yapabilirsiniz. Size hangisi kolay geliyorsa onu tercih edin arkadaşlar. üç adet kum boncuk alıyoruz. Kristalimizden karşıya doğru geçiyoruz. üç kum boncuk daha alıyoruz. Ve son kristalimizden geçerek çaprazlıyoruz. İstediğimiz yerde koparıyoruz. Bakın bilekliğimiz bitti. Gördüğünüz gibi şıkır şıkır gayet hoş bir bilekliğimiz oldu. Şimdi artık istediğimiz yerde koparıp kapamalarını takabiliriz. Turlamıştık zaten. Burayı bir koparalım. Diğer tarafa da geçelim. Evet.
Gördüğünüz gibi bilekliğimiz hazır. Şimdi kapamalarımızı takacağız ve bilekliğimizi tamamlayacağız. Daha farklı kapamalarla da çalışabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Bakın. Gayet hoş bir bilekliğimiz oldu. Ben çok beğendim. Şöyle bilekte duruşunu da göstereyim sizlere. Bakın. Dediğim gibi benim bilekliğime boyunca yapacaksanız elli altı adet altı milimetrelik, on üç adet dört milimetrelik yuvarlak kristale ihtiyacımız var. Ve şuradan şuraya kadar, hatta tamamını alayım. yirmi santim arkadaşlar. Eğer şuradan alırsak, pardon, üç santimde kapama kısmı geliyor. Benimle birlikte yapacak herkese kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için